Bırakın! Bırakın! Nereye götürüyorsunuz beni? Bırakın!
Yürü.
Bırakın!
Yürü be. Yürü.
Bırakın beni!
Sen arkada bekle. Tamam.
Bırakın! Niye yaptınız bunu?
Yürü.
Niye? Niye?
Yürü.
Niye?
Bırak.
Ka- Katil herif! Katilsin sen! Katil! Öldüreceğim seni! Ne istedin bizden ha? Ne istedin? Öldüreceğim seni! Katil!
Murat'ın katili sensin Alev. Hiç başkasını suçlama. Ne oldu? Beni gördüğüne sevinmedin mi? Bir geçmiş olsun bile demeyecek misin?
Sen nasıl?
Ne yapacaktın? Dayımla beni kandırıp Murat'la kaçacak mıydın? Şimdi kaç. Şimdi kaç istiyorsan. Tüm bunlara sen sebep oldun sen.
Katil! Katil, öldüreceğim! Bırak! Bırak beni!
Elini kolunu sallayarak gitmene izin mi vereceğimi sandın? Ha? Sen beni hiç tanımamışsın. Hiç.
Ölmek istiyorum ben. Ölmek istiyorum! Bırakın beni!
Getir şu iğneyi.
Bırakın! Ölmek istiyorum!
Getir şu iğneyi.
Bırakın beni! Ölmek istiyorum! Ölmek! Ölmek istiyorum.
Götür şunu.
Ölmek istiyorum.
Siz önden gidin.
Tamam Demir Bey.
Şu enkazı açıkta batırın. Hiçbir iz istemiyorum.
Emredersiniz.
Hadi.
Polisler ne yapacağız?
Buna gerek kalmayacak. Halledeceğim ben.
İyi geceler, yolculuk nereye?
İzmir'e.
Eyvah.
Endişelenecek bir şey yok. Sakin ol.
Hanımefendi biraz yoruldu da.
İyi yolculuklar.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar memur bey.
İyi yolculuklar. Buyurun.
Sağ olun.
Ya dayı, niye bu kadar riske giriyoruz ki? Öldürüp atsaydık bir yere.
Yok öyle kolay ölmek. Çekecek biraz. Önce bu yaptıklarının hesabını verecek. Sen de o zamana kadar sinirlerine hakim olacaksın Ümran.
Evde duramadım, içim sıkıldı, kalktım geldim yanınıza.
İyi ettin Hatice teyzem, bizim yanımızda olman daha iyi oldu.
Varmışlar mıdır gidecekleri yere? Bak aramadılar hala.
Yani şimdi Hatice teyzem biliyorsun tehlikeli bir durum. Yani böyle emniyetli bir yere ulaşana kadar onlar bir süre böyle olacak.
Ben kızımın yüzünü görmeden nasıl yaşayacağım?
Hatice teyzem sonsuza dek böyle olmayacak ki. Suçsuzlukları anlaşılınca geri dönecekler.
Benim hiç umudum yok kızım, hiç.
Anacığım öyle denir mi? Öyle deme ama şimdi ya. Allah'tan ümit kesilmez. Hem gerekirse biz gideriz yani, öyle değil mi Ece?
Gideriz tabii.
Çocuklar, ben kararımı verdim, Sığacık'a gideceğim. Ben buralarda duramam daha. Hem orada iki komşu, iki dost yüzü görür, oyalanırım, ne yapayım?
Vallahi anacığım bence pek güzel düşünmüşsün.
Güzel düşünmüşsün Hatice teyze. Hem iyi gelir sana orası.
Ah.
Çocuklar varmış mıdır?
Eli kulağındadır anca.
Salimen vardıklarının haberini alsaydık.
Sen uyumaya bak hanım. Endişelenme. Murat avucunun içi gibi bilir bu suları.
Bu ne ya? Kaya mı taktık ne?
Allah Allah, bu pek balığa benzemiyor bu.
Reis.
Efendim?
Orada bir şey görüyorum sanki.
Adam bu ya. Pek balığa benzemiyor.
Çek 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 çek. Acele et.
Çabuk çabuk.
Koş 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 koş.
Alalım şunu.
Hadi.
Çekin çek çek.
Hadi.
Gümüldür Limanı, burası balıkçı teknesi. Denizde bir yaralı bulduk. Ambulansı hazır edin, tam yol geliyoruz.
Anlaşıldı kısmet. Hemen anons ediyorum.
Aşağı götürün Bodrum'a. Başından da ayrılmayın.
Tamam Demir Bey.
Dayıcığım, artık anneanneme iyi olduğunun haberini verebiliriz.
Dur bakalım. Önce bir kafamızı toparlayalım. Tamam mı?
Beyim kahvaltı hazır. Açsanız buyurun.
Şakir Efendi sen çayları koy, biz de geliyoruz.
Peki efendim.
Geliyor musun?
Gümüldür Sağlık Ocağı ambulanstan arıyorum. İlhan Hisarcıklı adında bir hasta getiriyoruz. Durumu kritik. İkinci derecede yanıkları var. Gemiden aldık. Ambulanstan arıyorum, tamam.